Sıkıntı çok büyük. Ve bu tövbe olmaz ise, toplumlar topluca tevbeye sarılmazlar ise belalar açık ve seçik üzerimize yağdırılır ve yağdırılıyor da. Demek ki burada en büyük iş nerede nüans? Tevbeyi terk eden bu ümmette. Tevbeyi terk etmişiz. Sanki hepimiz namaz kılıyormuş gibi, sanki hepimiz oruç tutuyormuşuz gibi, sanki hepimiz böyle ibadet içerisindeymiş gibi yaşıyoruz, öyle zannediyoruz. Ama evlerine baktığımız zaman insanların, düğünlerine baktığımız zaman insanların, yeme içme ortamlarına girdiğinizde, restoranlara baktığınızda insanların hiçbirisi tevbe üzere yaşıyormuş gibi değiller. Hiçbirimiz değiliz. Maalesef. Ve bu da bizim üzerimize belaların sağanak sağanak yağdığını böyle açık ve seçik gösteriyor. Kur'an-ı Kerim'de Mevla öyle buyuruyor. Muhakkak siz Allah'tan mağfiret isteyin, bağışlanma isteyin. Niye? Eğer